Karan'ın gözlerinde öfkenin alevi parlıyordu. Ama karşısındaki kadının sözleri, kalbine saplanan bir hançer gibi onu duraksattı. Ne olur beni düşün, Karan. Bebeğimizi düşün. Onu babasız mı bırakacaksın? Yapma, ne olur yapma. O an odadaki sessizlik ağırlaştı. Kadının titreyen sesiyle Karan'ın yüreğinde ikilemler büyüdü. Hastane koridorunda ise bambaşka bir telaş vardı. Zih, endişeyle Ferit'in yanına yaklaşmıştı. Ferit, senin eşin var. Niye teyzemin yanında değilsin? Sana ulaşamayınca dayanamadım. Geldim. Ne oldu? Çıkmadı mı hala sonuçlar? Ferit derin bir nefes aldı. Gözleri yorgunlukla yere kaydı. Yok, çıkmadı. Bir iki saat daha sürecekmiş. Zih çaresizce ellerini ovuşturdu. Ben gidip doktorla konuşsam mı acaba? Belki hızlandırabilirler. Ferit başını salladı. Yok, gerek yok. Ben konuştum zaten. Hem doktor ameliyata girdi. Şu an yerinde de değil. Bir başka köşede, ağır adımlarla gelen bir adam vardı. Gözlerinde pişmanlık, yüzünde yorgunluk. Hayatında ilk kez gururunu bir kenara bırakıyordu. Ben bu yaşıma kadar hiç kimseden özür dilemedim, dedi kendi kendine. Hiç kimsenin karşısında başımı öne eğmedim. Ama şimdi buradayım. Çok düşündüm, taşındım. Hata yaptığımı kabul etmek çok ağır gelse de ediyorum. Sözleri, karşısındaki kadına yönelmişti. Sen bana artık güvenmiyorsun. Ama, sen de bana güvenmiyorsun. Ödeşmiş olduk, öyle değil mi? Kadın başını çevirdi. Sesi kırık bir tınıyla çıktı. Olur mu öyle şey, Leyla? Adam birden gülümsedi. İçinde yeniden yeşeren umudu saklayamadı. Bak, şu iyi haberleri alayım var ya. Seni sırtıma alıp kaçırmazsam, hiçbir şey yapmamış sayılırım. Öylece çekip gitmeme izin vermedin mi sen? Kadın kaşlarını kaldırdı. Bir dakika. Ben mi sana gitmene izin verdim? Adam, gözlerini ona dikerek ciddi bir ses tonuyla konuştu. Leyla, ben senden gitmediğim sürece, sen benden asla kopamazsın. Anladın mı? Leyla Karamusa, ya da daha doğrusu, müstakbel eşim Leyla'tan. O an, havada hem hesaplaşmanın hem de yeni bir başlangıcın kokusu vardı.